Söyle. Bismillahirrahmanirrahim. İslam'da güller ve lalelerin manasını anlatabilir misiniz? Osmanlı dergahında bu motiflerin çok kullanıldığını görüyorum. Bu çok güzel bir soru. Bismillahirrahmanirrahim. Osmanlıların sırlarından birisi bu imparatorluk olarak onlar e, tasavvuf ve tarikatı e, destekliyorlardı. Bir yer altında küçük bir hareket olarak değil, değişik bölgelerde değil ama bir imparatorluk olarak. Sultan ve onun halifesi tasavvufu ve tarikatı destekliyorlardı ve yayıyorlardı ve bütün dünyaya yayıyorlardı. Onlar İslam ve tarikatı dünyanın değişik bölgelerine götürdüler. Çin'e götürdüler, Tayland'a, Endonezya'ya, Malezya'ya ve değişik bölgelere götürdüler ki sultan diyordu ki oraya ulaşmadı çok fazla, biz oraya evliyalar göndeririz ve alimler göndereceğiz diyordu. Demek ki Osmanlılar tarikatı destekliyorlardı ve ve herkesin bir şeyhi vardı. Eğer bir general sen, senin de bir şeyhin vardı. O vakit, o zamanlar generallerin de şeyhleri vardı, vezirler için de şeyhler vardı, sultanların da şeyhleri vardı ve bütün o şeyhler onlar onlar devletin elinden geçinmiyorlardı. Devlet devlet onlara bakmıyordu. Onlar bundan tamamen uzak uzaktılar. Çünkü onlar Allah da onları onlar kralların ayağına gitmiyorlardı. Çünkü krallar onların ayağına geliyordu. Çünkü onlar gerçek sultan onlardı. Bu olduğu zaman çok çok fazla yüksek e, ruhaniyet olduğu zaman yüz ya da iki yüz yıldan bahsetmiyoruz. yedi yüz yıllık bir zamandan bahsediyoruz ki yüksek ruhaniyetin olduğu yerde pek çok e, sırlar açılırdı. Bütün imparatorluğa ve insanlar yaşamaya başladılar ki imparatorluk kocaman bir dergahmış gibi. Allah'ın işaretini her yerde görüyorlardı ve vazife devam ediyordu.
The world to function, it still continued.
Dünyanın yürümesi için gereken her şey devam ediyordu.
But now we discover the secret of what Allah has put into the
Ama o sırları keşfetmeye başlıyorduk. Allah doğanın içine ne sırlar koyduğunu.
It was different under the early empires.
Eski imparatorluk zamanında daha değişikti.
The time of the Umayyads,
Maalesef Emeviler zamanında,
especially the earlier sultans, they doing so many Islam.
özellikle ilk sultanların zamanında pe- pek çok İslam için pek çok iyi şeyler yaptılar ama aynı zamanda maalesef
At the same time, unfortunately, they were trying to kill the grandchildren of the Prophet.
Peygam- Peygam- Peygamber Efendimizin torunlarını da öldürmekle meşguldüler. Bizim için imkansız bir şey bunu düşünmek ama onu yapıyorlardı o zaman.
In the time of the Ottomans, they were looking for the Ahlul Bayt.
Ve Osmanlılar zamanında ise Osmanlılar Ehlil Beyt'i arıyorlardı. Ve onları
Pension,
onlara onlara maaş bağladılar ve onlara bakıyordu devlet.
paying them. They say you're Ahlul Bayt,
Diyorlardı ki Ehlil Beyt çalışmaz.
government pay you money, Allah you don't have to work.
Devlet onlara para verecek ve çalışmanıza gerek yok.
All you have to do is to sit, pray, pray for nation and Islam.
Sadece yapmanız gereken dua edin. Ümmet için dua edin, İslam için dua edin ve hilafet için e, dua edin diyorlardı.
Pray for Islam.
O yüzden devam etti bu.
But
Onları Ehlil Beyt'i öldürmek için koşturmadı.
of the Abbasis,
Ama Abbasiler zamanındaysa özellikle o zamanda
especially heavy at that time, there were so many crusades happening in the lands of Islam.
Haçlı seferleri oluyordu o zamanlar.
Crusades, they stopped.
Ama bütün o Haçlı seferleri durdu. Osmanlılar halifeliği ele, ele aldığında Haçlı seferleri durdu.
Crusades coming, they brought Islam to the other lands that did not know about Islam.
Çünkü İslam'ı başka topraklara getirdi Osmanlı. İslam'ı bilmiyorlardı.
Sultan Selim also when Selim
Özellikle Yavuz Sultan Selim zamanında
east and broke the backbone of the Shiites,
doğuya gitti ve Şiilerin bel kemiğini kırdı.
always aligning themselves with the Russians, Vatican, with the
Ki onlar kendilerini her zaman Vatikan'la ve Ortodokslarla e, işbirliği yapıyorlardı.
stabbing back.
Ehli sünneti arkadan hançerliyorlardı.
That's why the world is going to need another
O yüzden bir başka Yavuz Sultan Selim'e ihtiyacı var bu dünyanın.
one hundred times more powerful.
Ki ondan yüz, yüz kez daha kuvvetli olacak inşallah.
So, once we see that the Ottomans, when they're able to govern properly,
Demek ki bir kere biz dediğimizde Osmanlılar doğru bir şekilde yönet, yönettikleri zaman ve yüksek ruhaniyet vardı
and there's high spirituality, done in an adil,
ve, ve her şey adilane bir şekilde yürüyordu.
things were done in a just way,
Adaletle yürütülüyordu bütün işler.
Allah will open the secrets of the world.
O zaman Allah o zaman bu dünyanın sırlarını açar.
One of the secrets is the secrets of
Bu sırlardan birisi de o gül, gülün ve lalenin sırrıdır. Ki bundan birazcık konuşabiliriz.
But what is happening now?
Ama şimdi ne oluyor?
With the Ottomans,
Osmanlılarla Osmanlılar adaleti getirdi.
now in this world, everywhere.
Biz şimdi görüyoruz dünyanın her yerinde.
In Muslim countries and in non-Muslim.
Müslüman ülkelerde ve Müslüman olmayan ülkelerde de herkes diyor ki din, din savaşları, çatışmalar, ayrılıkçı çatışmalar, değişik ırklar arasında ve etnik gruplar arasındaki savaşlar ve diyorlar ki bu insanların hepsi hepsi savaşıyorlar.
Everyone is saying, oh, religious wars, sectarian conflict, conflict between the different races, different ethnicities. And the way that they say, oh, these people, they've always been fighting. They never get along since from the beginning.
Başlangıçtan beri savaşıyorlar.
What they say, oh, the Arabs and the Jews, they've been fighting for, for centuries.
Öyle demiyorlar mı? O Araplar ve Yahudiler yüzyıllardır savaşıyorlar.
They will never get together.
Hiçbir zaman bir araya gelemezler.
And people are looking, and they're listening, and they agree.
Ve insanlar bakıyorlar, dinliyorlar ve, ve buna anlayış gösteriyor.
Who says you must agree? Who says it's always?
Kim söylüyor bunun böyle olduğunu her zaman?
Ah, in some countries, you only get a handful of races together.
Evet. Bazı ülkelerde bir, bir avuç bir avuç ırk var.
You still cannot make the people to sit together as brothers.
Hala bir araya bir araya insanları getirip kardeş gibi oturtamazsın ve aradaki farklılıklarını çözemezsin, yapamazsın.
Come together to settle their differences aside. Of course, you cannot, because you're not taking Islam as a ruling system.
Çünkü İslam'ı hakim e, idare sistemi olarak almıyorsun.
Never.
O zaman hiçbir zaman başarılı olamazsın.
Never. But when Islam in the time of the Khalifa, in the time of the Khilafah, you don't have just two or three different races.
Her zaman başarısız olursun. Ama İslam hüküm sürdüğü zaman da halifelik zamanında sadece iki üç iki üç ırk yoktu.
You don't have black and white and brown and Asian.
Siyah, beyaz, Asyalılar yoktu.
You have so many scores of different nationalities living side by side.
Düzün, düzinelerce değişik milletler, etnik gruplar vardı ve yan yana yaşıyorlardı.
Not for one or two years, for centuries.
Bir, bir iki yıl değil, yüzlerce yıl beraber yaşadılar.
They were not eating each other.
Birbirlerini, birbirlerini yiyip bitirmiyorlardı.
For your information, the Jews and the Arabs, they were living in the Middle East under the Ottomans for centuries.
Sizin bilginize sunarım ki Arap, Araplarla Yahudiler Osmanlı'nın hakimiyetinde yüzlerce yıl beraber yaşadılar.
They were not killing each other. Because the Khalifa was ruling.
Çünkü İslam hakimdi o zaman.
Same thing in the North.
Halife hüküm sürüyordu. Aynı şey Balkanlarda da.
You have different races living together. Same thing in the Middle East.
Değişik ırklar yaşıyor. Aynı şekilde or- Orta Afrika'da, Orta Doğu'da.
Same thing in North Africa. Same thing everywhere that Islam is ruling. Because Islam is ruling, there must be justice.
Çünkü İslam'ın hüküm sürdüğü yerde adalet olmalıdır.
People were not fighting.
İnsanlar birbirleri savaşmıyorlardı. Farklılıklar var mıydı? Evet.
They were not eating each other.
Ama birbirlerini yemiyorlardı.
They were able to live together.
Bir, bir arada yaşamayı beceriyorlardı.
And did the Ottomans force everyone to speak one language, wear one kind of
Ve Osmanlılar Osmanlılar herkesi tek dil konuşmaya, tek kılık kıyafet giymeye zorladı mı?
and go through one education system to be able to unite? No, no, they didn't. They say everyone, you have your own special identity, your identity, that.
Hayır. Dediler ki herkesin kendine göre kendi özel kimliğiniz var.
Respect each other.
Bunu koruyun dedi Osmanlı ve birbirinize saygı duyun dedi.
What happened?
Ne oldu ondan sonra?
Saying, no, we should have democracy.
Şimdi herkes diyor ki demokrasi getirmeliyiz.
World order. One system, one religion, one language, one, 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 one.
Bir dil, bir dil, bir, bir din.
But the world is more broken up and suffering.
Dünya şimdi daha çok parçalandı ve daha çok acı çekiyor.
Forget about the secrets.
Bu, bu olduğu zaman sırları boş verin.
Knowing how to handle not even knowledge, not secrets.
Just information in front of you, digest, be able to work on it, real.
Bilgi bile önünüze gelse bunu hazmedemezsiniz. Bunun üzerine çalışamazsınız. Bu dünyaya gerçek medeniyeti getiremezsiniz.
The tulip is represented.
Lale, lale Allah'ı temsil eder. Tektir.
Okay? Even the name itself in Turkish, what is it called?
Öz- özellikle Türkçedeki ismi Lale'dir.
Lale. Where it came from, Lale?
O nereden geldi o isim?
How close is it to La ilaha illallah?
O ne kadar yakındır La ilahe illallah. Düşünme gereken bir şey değil mi?
The tulip grows one, one, one.
Çünkü lale tek başına büyür.
Signifies Allah, Tawheed.
Allah'ı Allah'ı gösterir.
Holy Prophet alayhi
Tevhidi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam miraca çıktığında inşallah haftaya onu kutlayacağız.
Miraj, which we will celebrate inshallah, drop of sweat fell to the world.
Ondan bir ter damlası düştüğünde yeryüzüne ondan gül çıktı.
Flower signified Prophet
Ve o gül Peygamber Efendimiz'i temsil eder.
And this is enough. This is
Ve bu yeterlidir. Ve bu kullanılır.
and out of all the flowers in the world,
Ve bütün yeryüzündeki o, o çiçekler ki binlerce değişik çiçek çeşidi var.
thousands of different varieties of flowers, these two are the most well-known, popular
Bu ikisi bunların içinde en çok bilinen, en çok ün, tanınandır.
flowers that drive the whole world to be
Ve bütün dünyayı peşinde koşturan bu iki çiçek, çiçektir.
especially the, the Ottomans, they brought it to the Middle East, Central Asia, not Middle East, Central Asia, and they were able to it became something that was especially coming from the Ottomans, signified
Özellikle lale Orta Asya'dan getirdiler ve onu büyüttüler. Ve özellikle sadece Osmanlı'dan gelen bir şeydir o.
elegance,
Güzelliği, e, asaleti simgeler.
uh, something that is restrained,
Ve,
it's not too much.
ve bu çok fazla değildir, yani kısıtlıdır.
Okay? It's very elegant. And that became
Ve çok asildir ve
very popular in Europe for centuries.
ve çok meşhur oldu bu Avrupa'da.
They couldn't
Yüz, çünkü yüzyıllardır uğraştıkları halde Avrupa'da yetiştiremiyorlardı ve bunu becerdikleri zaman bu teknolojiyi çaldılar Osmanlı'dan.
when they did that technology today, profit that Holland gets from tulips alone, it is enough to make the country to
Özellikle Hollanda, Hollanda'daki laleler,
But that tulip, there was specifically Ottoman.
orada yetişen laleler özellikle Osmanlı Osmanlı'ya aittir.
And the whole world they were selling one bulb of tulip for hundreds of thousands of dollars.
Yüz binlerce dolara satıyorlardı bir bir tane lale tohumunu. Özellikle Almanlar.
Tulip is completely different from any other flower. Look at it.
Çünkü lalenin laleye baktığınız zaman bütün diğer çiçeklerden daha farklıdır. Ona bir bakın.
Full of Allah.
Çünkü o
It is
Allah'ı simgeler.
uh, It's different from a rose. A rose you feel the connect
O bir gülden daha fazladır. Daha değişiktir.
warm towards it.
Gülde bir sıcaklık vardır. O size de yakınlık hissettirir.
But the tulip, you step back,
Ama lale, lale öyle değildir. Lale bir adım geri atarsın.
close, you cannot even smell.
Ona yakın olamazsın.
Very
Onu koklayamazsın bile. Çok çok hafif bir kokusu vardır ki
it's one of the ways that Ottoman, good Ottoman calligraphy.
Osmanlı Osmanlılar der ki
You know, calligraphy sometimes is very difficult to read.
kaligrafi sanatında bir kaligrafiyi okuyabilmek için ok- okuyabilmek bir e, lalenin kokusunu koklamak gibidir.
To read a calligraphy is like to smell the perfume. It's very difficult.
Çok zordur ve çok e,
Some of the, the secrets that Allah will reveal to a nation or to nations.
hafiftir o koku. Bu bir
If
bu bir sırdır ki Allah bir ümmete ümmete nasip etti bunu.
to him and he respect those
O ümmet ki yüksek saygı gösterir onun, onu Allah'a ve onun, onun sevgilisine.
lineage of the Ottomans that you will find not only the rose and the tulip
Osmanlılarda bulursunuz sadece gül ve lale değil, pek çok şey vardır ki giydikleri, yedikleri, içtiklerinde, mimarlık sanatında her şey, yaptıkları her şey Allah ve peygamberine kadar ulaşır.
that they wear, the architecture, everything, reaching back to Prophet, reaching
Daha önceki peygamberlere gider.
reaching back to
Allah'ın evliyalarına kadar ulaşır.
reaching back,
Ahirete ulaşır.
everything is there, it is connected to spirituality.
Ve her şey, her şey o ruhaniyete bağlıdır.
That makes a man become more stable, that makes a man connect himself more with the Ahir.
Ve o insanı daha dura, durgun yapar. Kendisini ahirete daha iyi bağlantı kurabilir.
And you feel while living in this world, you are not living in this world anymore.
Ve bu, ve bu dünyada yaşıyorken bu dünyaya ait değilmiş gibi hissedersin.
So, don't worry.
Demek ki merak etmeyin, Osmanlılar geri gelecekler. Gerçek olanlar.
It's very easy to wear a costume and walk around.
Osmanlı kıyafeti giymek kolay bir şey.
Anyone can do that.
Herkes yapabilir bunu ama
But to have someone to
ama
train you,
sizi birinin eğitmesi bu zor bir şeydir. Elhamdülillah bizim şeyhimiz var. Bizi eğitecek olan.
and may we be accepted.
O Osmanlı'dır ve inşallah biz de kabul ediliriz.
We're not calling Shaykh Mevlana can say, we are
Bizler kendimizi yüceltmiyoruz. Şeyh Mevlana diyebilir, bizler Osmanlıyız.
we know by ourselves, and we say, the real ones to ourselves.
Ama biz kendimizi biliyoruz. Ve diyoruz ki gerçek, gerçekleriyle karşılaştırdığımızda kendimizi şeyhimizle bu konuda şaka bile yapamayız. Ama hiç olmazsa niyetimiz bizim orada, hepimizin.